Merhaba, tebrikler. Yöneticilik yolculuğuna hoş geldin. Çok çalıştın ve artık yeni rolüne adım atmak için hazırlanıyorsun. Bir yandan yönetici olmanın mutluluğunu yaşıyorsun, diğer yandan da yeni sorumluluklarınla ilgili heyecanlı ve belki biraz da tedirginsin. Bu duyguların hepsi çok normal. Ekibine liderlik yapmak ve onları motive etmek, paydaşlarının beklentilerini karşılamak, yönetim takımında güçlü bir şekilde yer almaya hazır mısın? Uzun yıllar boyunca tüm kaynaklar yeni yöneticinin yeni rolünde başa baş noktasına gelmesi için altı aya ihtiyacı olduğunu söylüyordu. Ancak günümüzde yeni rolümüze hazır olmak için kimsenin bizi altı ay bekleyemeyeceğini biliyoruz. Bu interaktif eğitimde yönetim rolüne geçiş yaparken bunu en verimli ve en hızlı şekilde başarmana yardımcı olacak bazı öneriler ve araçlar paylaşacağım. Hadi gel, bu başlıklara kısaca göz atalım. Yeni göreve başlarken neler yapmalısın? Değişimi nasıl yönetebilirsin? Ekip yönetiminin temel unsurları nelerdir? Verimli toplantılar nasıl gerçekleşir? Delegasyon ve geri bildirim. İlişki yönetiminde etkileme ve iknayı nasıl kullanırsın? Kuşaklar arası farklar nelerdir? Takdir ve ödüllendirme neden önemlidir? Eğitimi tamamladığında yöneticiliğe geçiş sürecin için birçok yeni beceriyi öğrenmiş olacaksın. Hazırsan başlayalım.